Peru'nun ormanlarından büyük şehre kendine bir ev bulmaya geldi.
Londra.
Yabancı bir tehlike. Ayıya benzer bir şey var. Bir şeyler satıyor olmalı.
Merhabalar.
Mary.
Merhaba.
Bu küçük ayı yardıma muhtaç Henry. Peki şimdi ne yapacaksın?
Bilmem. Şuradaki çöp kutusu var ya, oraya kıvrılacağım herhalde.
Aferin sana.
Sadece bir gecelik.
Ya ayıların adı olur mu?
Benim adım...
Anladım.
Sen de ne bakalım? Yani Bay Brown. Açık söyleyeyim, hiç yakıştıramadım bunu size.
Belki bizim dilimizde bir isim istersin.
Sizin dilinizde mi?
Paddington.
Paddington?
Paddington.
Paddington. Oh, özür dilerim. Buna bayıldım.
Çok satan kitap serisinden uyarlama.
Tavan arasına girip duruyor. Kapıları kilitlemeni istiyorum.
Sen iyi misin?
Çok iyi.
O ayı bu aile için bir tehlike.
Muhteşem.
O ayı yarın hemen buradan gidecek.
Paddington'la tanış.
O bir ayı.
Görebiliyorum.
Harry Potter serisinin yapımcısından.
O yaratık benim için çok değerli.
Soyu tehlikede mi?
Artık öyle.
O kürklü musibet evde yalnız.
İçini dolduracağım senin ayıcık.
Anlayamadım.
26 Aralık'ta.
Paddington çocukların hayatına giren en iyi şey oldu.
Küçük bir ayı
Sıcak rüzgar, çok sıcak rüzgar. Hiç sevmedim. Garip görünmüyorum umarım.
büyük bir macera yaşayacak.
Farklı bir türden olması önemli değil. Ya da endişe verici bir marmelat bağımlısı olması. Paddington bu aileden. Paddington.
Geliyorum.
Bu ailenin tek ihtiyacı küçük bir kaostu.
Eser Yenenler'in sesiyle. Ayı Paddington.
Bu çok eğlenceliymiş.
Macera başlıyor. Altyazı ve dublaj seçeneğiyle 26 Aralık'ta sinemalarda.